Ismarladı da. Abim bile benim.
Evet Ahmet Aga.
Evet.
Yağmur yağdı, havalar soğudu.
Evet.
Çıntarlar çıktı. Ne yapıyorsun şimdi?
Çıntar'a gitmemiz gerekiyor. İşte bak Servet bu yanı başımızda.
Evet. Çıntar ben hazırım. Hemen gidelim.
Servet abi nerede varmıştın insanlar?
Şimdi Yaşlılar var. Ondan sonra Aydın Karasu'nun etek dağlarında.
Uzak olmasın ya. Benzin parasını kurtarırsın.
60-70 kilometre ya fazla.
He?
Valla bizim Yazır'da alandı var da.
70 kilometre.
Açık yakın gidelim yani. Hem çok aramış olayalım.
Yeşilova duvardı, Yeşilova dağlarında.
Biz önceden Uşak'a gidiyorduk, Muğla'ya gidiyorduk da.
Ama uzak.
Uşak'a gittim ben.
Ha, orada güzel oluyor da.
Karallı'ya.
Ha, Karallı'da.
Gittim ben.
Biz de orada bulduk zaten.
Karallı ben de gittim oraya.
Varsa gidelim. Yalnız buradan 140 kilometre orası.
Çok uzak ya.
Evet, 140 kilometre.
Benzin bağlı, benzini kurtarmaz. Enişte sen nasıl gidiyor mu?
Ben gitmiyorum da mangalda mantar yerim ben.
Ha, biz siz bulun gelin diyeyim ben.
Ben insanlık var bende.
Biz
Enişte biz bulursak alo diyelim, sen mangala üfleti gövele. Açık o.
Cumartesi gün gittik biz.
He.
O şeye Çal tarafına. Ne köyün adını bilmiyorum, unutuyorum ben ya.
Köy isimleri benim de aklım durmuyor pek ya.
O kaza orası. Onun üstün dağı gittik.
Bulabildiniz mi?
Ya ben 3-4 tane, 3-5 kadar buldum. Şükrü vardı yanımda, Mustafa vardı, bir de Cengiz vardı. Dört kişi gittik. Bulamadık ya. Yukarıdaymış.
Ha, Süleyman sen gidiyor mu?
Sizin köy çocuğun bir tarif ediyor bize.
Ha, o da aramıyor.
Sen de var mı?
Bizim kayınço da aramıyor. Ama da
Sizin köylü bir çocuk vardı o da.
Sen?
Mustafa'nın yeğeni.
Sen
Ha.
Öyle dedi, ben bilmiyorum. Oradan telefon ediyor, telefondan bizi yönlendirdi.
Bulamıyor
Lakin az daha yukarı gitsek bulacağım
Valla oradan ta
Şans. Hem de Çamel'in çok derler. Sen Çamel'e gittin geldin. Var mı oralarda?
Yok abi, üçün birini gördüm sadece.
<laughs> Çıntar yok diyorsun.
Yok.
Ha, çıkmamış mı?
Ya Çamal
Olsun, bir şey olmaz. Doğal halimiz.
En güzel Yeşilova'nın üstündeki dağlarda.
Evet arkadaşlar, yağmur yağdı. Havalar soğudu. Çıntarlar çıkmaya başladı.
Ha, ne oldu?
Güzel çekiyorum şu an, görüyor musun beni? Ha. Görmeden çekiyorum ya.
Vallahi vallahi.
Tamam.
Şimdi artık
ben şimdi kahvedeyim de azıcık
hep beraber Çıntar'a gideceğiz. Çıntar'ın parası pulu önemli değil bizim için, değil mi? Biz aramayı seviyoruz, bulmayı seviyoruz. Orada piknik yapacağız.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Piknik havası.
Piknik yapalım.
Hah, en güzel o zaten.
Yemek yeye geliriz.
Evet, bu ekip olarak gidiyoruz Sülo. Öyle bir aramam aramam yok.
Öyle bir şey çıkmıyor.
Bir eniştem kalıyor. O da uyuyacak şimdi, işten çıkıyor.
Değil mi? Bakıyor.
Ben uykuya yatarım yani.
Ha, sen de biz bulduk mu mangalı hazırlayın.
Siz mangalı verin, ben ateşle verin.
He.
Öyle olur.
Muhabbet Kıraathanesi'nden selamlar. Şimdi ben börek alırken bizim bir arkadaşımız var.
Evet.
O da nereye gidiyorsun işte anlattım. Ben de geleyim dedi. Bugün işi acilmiş.
İyi gidelim abi, öyle gelsin.
Gelsin ya.
O gelecek ha. Bir dahaki sefer o da gelecek. Evet, çaylar taze, sizinki bitmişti. Ben konuşayım derken <laughs> durdum.